Huriye Öner kimdir? Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Huriye Öner. MHP Kadın Kolları Başkanıyım. Evliyim. İki oğlum var. Ve şu an üniversite adalet okuyorum. Kısaca hayatım yani
Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Siz hem kadın kolları Başkanı yönetiyor hem de aileniz var. Zor olmuyor mu?
ya ama güzel, zor oluyor da hani güzel zorlu. Aslında bu işe gönül verdiğimiz için, gönül verdiğim için hepimiz arkadaşlarımızla bence çok zor değil, güzel bir iş, güzel bir görev. Ve ya annelik de tabii ki hani biraz şu anda seçim sürecinde olduğumuz için belki biraz evimizi ihmal ediyoruz, biraz çocuklarımızı ihmal ediyoruz ama yapmamız gereken bu. Çünkü zaman birlik ve beraberlik zamanı. Çünkü zaman el ele olma zamanı. Çünkü yarınlarımız elden gidiyor.
Yürüyorum, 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 yürüyorum. Şahbarlı konan göçecek, dünya fani ölüm gerçek. Kula şefaat edecek, yere doğru yürüyorum. Kula şefaat edecek, yere doğru yürüyorum.
Düziçi Kadın Kolları çok güçlendiğini görüyoruz. Bunu nasıl kazandınız?
Bunu nasıl kazandık? Biz aslında bu işe başlarken birbirimize güvendik. Bizim arkadaşlarım, yani kadın kollarındaki arkadaşlarım hiç birbirinin arkasına çekememezlik gibi bir şeyleri olmadı. Kimse birbirinin kötülüğünü istemedi ve her zaman kenetlenmeyi düşündük. Her zaman birlik ve beraberlik içinde olmayı düşündük. Çünkü hani bu bir milliyetçilik gönül işi. Milliyetçilik hani fedakarlık işi, milliyetçilik sadakat işi. Bu yüzden de yani şey olarak başarımız birlik ve beraberliğimizden gelen bir şeydir. İşte kadın kollarındaki bütün arkadaşlarım şey olarak aslında hani birbirlerini tamamlayan insanlar, birbirlerinin eksiğini hani şey yapmayan, açıp ortaya seçme değil de tam tersine o birbirlerinin eksiğini kapatıp Onun üzerine katan insanlar olduğu için zorlanmıyoruz ve daha da başarılı olacağımıza inanıyoruz. Güzel yarınlar bence bizimle olacak, inanıyorum ben buna.
Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Bu arada hani biz belediye encümenliğimize iki bayan arkadaşımızı da girdiriyoruz. Songül Seyhan ve Zübeyde Sağlam belediyemizdeki sesimiz olacaklar inşallah. Kadınların gücüne güç katacaklar. Belediyeye gittiğimizde kadınlarımız bayanlarla karşılaştığında onlar dertlerini, bayanlara dertlerini anlatacaklar ve bu da daha güzel olacak. Daha kadınlar bence daha iyi yerlere gelecek bu sayede.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ben de.